Arkadaşlar merhabalar. Fon yönetimi yaparken nelere dikkat etmelisin? Nelere yatırım yapacaksın? Onlar hakkında bir bilgim. Örnek veriyorum. KOSGEB'in sitesine gir. KOSGEB'in sitesinde NACE kodlarına bak. Diyelim ki 2025 yılında teknoloji sektörüne daha çok istisna ve kredi tanımlanmış, değil mi? Buraya yapılacak yatırımlarda. O zaman örnek veriyorum. Sen girersin teknoloji katılım fonu mesela, değil mi? Bu katılım fonuna girersin. Dersin ki ben BIST değil veya farklı bir şey değil, bu fonu alayım dersin. Doğru değil mi? Veya daha farklı fon, teknoloji fonu yazın çıkar. Veya yenilebilir enerji alanında örnek veriyorum Dünya Bankası'ndan güzel kredi almış. Dünya Bankası'ndan sen bu krediyi aldığın zaman o sektöre harcama yaparsın. Bak bu sektöre bir yatırım geliyor dersin. Dersin burada ararsın yenilebilir enerji firmalarına yatırım yapan fonlara veya gayrimenkul sektörü değil mi? 0.69 krediler geliyor. Ne güzel. Ev alamıyorum. O zaman gideyim. Örnek veriyorum ziraat portföyün şeyini alayım. Hani gayrimenkul veya çimento fonunu alayım. Değil mi? Hepsi çıkıyor arkadaşlar. Veya dersin ki yahu kardeşim veya hocam veya örnek veriyorum dostum, ne diyebilirseniz. Ben bunları aktif olarak takip edemiyorum. Bana fonu aktif olarak yönetebilen şeyler almam gerekiyor. Hani örnek veriyorum holding fonu gibi sabit bir fona değil de aktif olarak performans göstersin, forvet olsun dersen 3 tane fon var. Bunlardan birisi IHH, İstanbul Portföy'ün öncelikli olarak 3. hisse senedi sepeti fonu. Bir diğerini biliyorsunuz, bu da IPB, bu da İstanbul Portföy'ün yanlış hatırlamıyorsam birinci değişken fonu. Hani baktığınızda mesela güzel bir getiri sunuyor. BIST'in üzerindeki getiri değil mi? Veya Marmara Kapital'in var aynı şekilde. MAK mıydı onunki de yanlış hatırlamıyorsam. Bu Marmara Kapital'in hissesi. Ya burada ben sektörleri o kadar takip edemiyorum, yanılabilirim. Duygularıma da bir tercüman bulmak istediğimde istediğim şeyi yapamıyorum dediğimde Türk hisse senetlerine yatırım yapan Borsa İstanbul üzeri değişken fonlarda, değil mi? Yönetim sergileyen Özellikle sıkı para politikası değil de daha genişleyici bir para politikası, yani bilançosunu açan firmalara yatırım yapıp istediğiniz verimliliği alabilirsiniz arkadaşlar. Türkiye ile sınırlı değil. Bak, Türkiye'de fon arkadaşlar daha da güzelleşecek. Yatırımcı sayısı arttıkça daha da alternatifli şeyler gelecek karşınıza. Örnek veriyorum. Dersin ki yani ben Amerika ne yaptı? Trump genişleyici politikalar uygulamak zorunda kaldı. Bu sebepten dolayı hem faizi düşüyor hem bilanço yükseltmeye gidiyorlar. O zaman ben ne yapayım? Amerikan borsası tarafına da yatırayım dersin. TMG alırsın, AFA alırsın veya orada teknoloji seçersin. Sağlık hissesi alırsın, blockchain zincirinin hissesi alırsın. Hepsinin var arkadaşlar ve bunlar da dönemsel olarak değişkenlik gösteriyor. Şimdi Amerika tarafında Türkiye'de henüz değişken yönetilen fon yok. Umarım olur arkadaşlar ama Amerika tarafında Midas'a girerseniz orada bunlar var. Onlarla ilgili daha farklı bir video çekebilirim ilerleyen zamanlarda. Veya genişlemeci politikalara gelmişken yahu genişlemeci politikalar olacak. Doların faizi düşecek, değil mi? Millet tahvillerden çıkacak derseniz ben hisse senedine pek girmeyeyim. O zaman altın yatırımı, gümüş yatırımı veya değerli madenler fonu yatırımı yapabilirsiniz. İkisinin karışığı sevgili arkadaşlar. Veya tam tersine sıkı para politikasındayız. Bir enflasyon var. Bu enflasyonun üzerinde ben getiri elde edeyim derseniz önünüzde iki seçenek çıkar. Birincisi ne çıkar arkadaşlar? Likit fonlar çıkar, değil mi? Likit fonların haricinde örnek veriyorum Eurobondlar da çıkar, likit fonlar da çıkar. Hep videolarını çekiyoruz arkadaşlar. Eurobond tarafında döviz ağırlıklı tahvillere yatırım yaparsınız. Likit fonlarda ise ters repo dediğimiz işlemlere yatırım yaparsınız. Yani faiz oranı ne kadar yüksekse onun getirisini alacağınız. Hani illaki bankaların size tanımladığı o 1 aylık, 2 aylık, 5 aylık süreçlere bakmanız gerekmez arkadaşlar. Bunları bu şekilde kendi içinizde yönetebilirsiniz. Ya ayrı ayrı ya hepsinden biraz olan ya hepsinden çoğunluğu olan fonlar da var. Bunların içeriklerini inceleyip zaten sizlere ben bu süreçte sunuyor da olacağım. Buradan da beni de takip edebilirsiniz. Videoyu çok uzatmayayım. Şimdilik bu kadar bilgi yeteceğini düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.